Herkese merhaba. Ağrı'nın Patnos Belediye Eş Başkanları, zaten HEDEP'in elinde kalan birkaç belediye vardı. Bir ilçe belediyesi, geri kalanlar da belde belediyeleri. Şimdi Ağrı'nın Patnos ilçesinde ihaleye fesat karıştırdıkları iddiasıyla bir soruşturma yürütülüyordu eş başkanlar hakkında ve eş başkanlar gözaltına alınmıştı. Gözaltına alındıktan sonra tutuklanmışlardı ve bu yürütülen soruşturma kapsamında bir müddet tutuklu kaldıktan sonra Eylül ayında tahliye olmuşlardı. Şimdi Patnos ilçesindeki belediye eş başkanları ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Tüm bu onlar için, onlar adına söylüyorum. Bu sancılı süreç sonunda Patnos Belediye Başkanları HEDEP'li Emrah Kılıç ve eş başkan Müşerref Geçer görevlerine bugün iade edildi. Ve peki bu süreç nasıl başladı? Hangi ihale nedeniyle ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla karşı karşıya kaldılar? Buna ilişkin de belediye binasında bir basın toplantısı düzenlediler ve bu basın toplantısında HEDEP'li belediye eş başkanları Emrah Kılıç ve Müşerref Geçer şu sözleri, şu ifadeleri kullandı.
Sizlerin de bildiği gibi çok ciddi anlamda hukuksuzluğun yaşandığı, haksızlığın yapıldığı bir süreç yaşadık. Şimdi bu sürecin özetle neler olduğunu sizinle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle 8 Haziran tarihinde hiçbir yere gitme veya kaçma durumumuz söz konusu değilken sabahın köründe hepimiz gözaltına alındık. Ve bütün ulusal kanallara servis edildi. Ardından bir tutuklanma süreci yaşandı. Aslında bu dosyanın içeriğinde neler olduğunu ve neler yaşandığını kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. 2019 seçimlerinde Türkiye'nin en borçlu belediyelerinden birini devraldık. Ve bu süreçte belediyeye kaynak temin edebilmek için, yeni kaynak yaratabilmek için belediyemize ait olan bir asfalt plantini kira verdik. Kira sözleşmesi imzalandıktan sonra orada yapılan bir bakım ve onarım süreci esnasında emekçi bir arkadaşımız ne yazık ki iş kazası sonucu hayatını kaybetti. Ardından açılan soruşturma ile iş kazasından kaynaklı açılan bu soruşturma devam etti. İlgili firma taahhütlerini yerine getirmediği ve orada bir asfalt üretimi yapamadığı için kira sözleşmesi tarafımızca tek taraflı olarak feshedildi.
Kira sözleşmesinde ve yapılan ihale sürecinde tek 1 lira dahi bir para alışverişinin olmadığı, 1 gram dahi asfalt üretiminin olmadığı bir süreçte ne yazık ki bizlere haksız bir ithamda bulundu.
Şimdi şöyle özetlemek gerekir. Araya giriyorum. Yani bir ihale yapılmış ve bu ihale kapsamında İstanbul'daki bir şirkete asfalt için anlaşma imzalanmış. Ve bu anlaşma kapsamında yani söz konusu şirket uymamış bazı şeylere ve tek taraflı bir kuruş ticaret yapılmadan yani Patnos Belediye Başkanları ihaleyi, yani daha doğrusu anlaşmayı tek taraflı iptal etmiş, tek taraflı feshetmiş. Durum bundan ibaret diyerek sözlerini şöyle sürdürüyor.
Tekrar söylüyoruz. Belediyemizle ilgili firmalar ve şahıslarımız arasında tek 1 lira dahi bir para alışverişinin olmadığı ve herhangi bir üretimin, bir asfalt üretiminin gerçekleşmediği bir kira sözleşmesini ve tek taraflı feshetmiş olmamıza rağmen ihaleye fesat karıştırma suçu gibi gösterip bir karalama, bir yıpratma süreci yaşadık. Aslında bu sürecin siyasi bir süreç, siyasi bir operasyon olduğu aşikar. Şöyle ki doğal gaz çalışmalarından kaynaklı ilçemizde oluşan yollardaki tahribatları gidermek için kışın Mart ayında yapmış olduğumuz ihale hava şartlarından dolayı bir türlü gerçekleşemiyor. Bütün hazırlıkları, bütün çalışmaları tamamlamış olmalarımıza rağmen hava şartlarından dolayı bir türlü işe başlayamıyor. Haziran ayında yol çalışmasına başladığımız, kazı çalışmasına başladığımız üçüncü gün, 2 gün çalıştıktan sonra üçüncü gün bu çalışmamızı aslında durdurmak ve sekteye uğratabilmek ve yaklaşan seçimler için bir zemin oluşturma amaçlı bir operasyon. Tabii ki unuttukları bir şey vardı. Biz olmasak bile arkadaşlarımız bir bütün olarak yarıda bıraktığımız işi gerekirse bizden çok daha iyi yapabilecek durumda. Bugün biz varsak biz yaparız. Yarın başka bir arkadaşımız buradaysa bizden çok daha iyi bu süreci yürütecektir. Çünkü partimizin bir bütün olduğu, bütünlük esasıyla hareket ettiğini gözden kaçırıyorlar. Şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Eğer ki 2019'da olmuş bir ihalede bir problem varsa neden 2023 yılı Haziran ayına kadar beklediniz? Madem ki beklediniz, seçimlere çok kısa bir süre kalmıştı. Seçimlere kadar bekleseydiniz, varsa bir suçumuz, mahkeme eğer gerçekten bizi suçlu bulsaydı cezamız kesilirdi ve biz gider bu cezayı çekerdik.
Süreç tamamen siyasi ve bizleri yıpratmaya, şahsımızda partimizi, bütün yapılarımızı yıpratmaya, karalamaya yönelik bir süreçti. Ve bugün itibariyle bu sürecin boşa çıktığını hepimiz görüyoruz. Cezaevinden de tahliye olduk ve alıkonulan görevimize de dün itibariyle geldik. Görevimizin başındayız. Hizmetimize, halkımıza verdiğimiz sözlere kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bütün kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşekkür ederim.
Şimdi gerçekten ama gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Sorulması gereken soruyu şimdi belediye başkanı sordu ama hani şöyle bir kez daha ben de ifade etmek istiyorum. Bu ihale 2019 yılında yapılmış ve tek taraflı feshedilmiş daha sonra. Yani neyse, tek taraflı feshedilip edilmemesi önemli değil. Şimdi 2019'da işte ihaleye fesat karıştırılmışsa neden 2023 Haziran yılı bekletildi? Ya da neden 2023 Haziran yılında bu suçlama belediye başkanlarına yapıldı? Bence en temel ve sorulması gereken sorulardan biri bu. Ama tabii cevabını sizler de bizler de çok iyi biliyoruz. Acaba ucundan bir şey bulabilir miyiz diye sanırım, yani kayyum atayabilmek için ucundan bir şey bulabilir miyiz diye iktidar ve iktidar yandaşı olanlar bir çaba içerisine girdi. Baktılar ki bir şey bulamadılar ve görevlerine iade ettiler diyorum. Çünkü başka bir şekilde bu yorumlanamaz. Tüm bu kayyum politikaları gün ortasındayken, çünkü biliyorsunuz 60'tan fazla HDP'nin yani belediyelerine kayyum atandı. Kimilerine gerekçe gösterildi sebep, yani sudan sebeplerle, kimisine gerekçe bile gösterilmedi. Hatta yani Ergani Belediye Başkanı Ahmet Kaya beraat edip yani görevine iade edilme kararını almasına rağmen görevine iade edilmediğini hep beraber zaten görmüştük. Gelinen noktada bir kez daha en azından Ağrı Patnos ilçesindeki belediye başkanlarına geçmiş olsun diyoruz. Burada noktalıyorum. Önemli gelişmelerle bu kanalda da olacağız. Lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve kanala abone olduktan sonra yanda çıkan bildirim zilini tümü olarak işaretleyin. Çünkü anlık gelişmelerden haberdar olabilmek ve cep telefonunuza bildiri gelebilmesi için abone olduktan sonra bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeniz önemli. Şimdilik hoşça kalın.